Sevgiler, saygılar, hürmetler. Bugün de çok güzel bir hikayeyle yine beraberiz. Hoş geldiniz. Evet, saatimiz geldi. Geldi efendim, hoş geldiniz. Çok özel bir hikayeye geçmeden önce hemen hatırlatmalarımı yapayım. Beğenmeyi, paylaşmayı ve eğer abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hikaye sonunda ben unutabiliyorum çünkü. Unutmamaya gayret gösteriyorum ama hatırlatıyorum yine. Şimdi bugünkü hikayemiz sevgili canlar, Deniz Yıldızı. Şöyle bir tam konsantrasyon, harikasınız, teşekkür ediyorum. Deniz Yıldızımızı bir detaylarına şöyle bir geçelim, bir öğrenelim bakalım neler yaşanmış. Yazı yazmak için okyanus sahillerine giden bir yazar, sabaha karşı kumsalda dans eder gibi hareketler yapan birini görür. Biraz yaklaşınca bu kişinin sahile vuran deniz yıldızlarını okyanusa atan genç bir adam olduğunu fark eder. Genç adama yaklaşır. Neden deniz yıldızlarını okyanusa atıyorsun diye sorar. Genç adam cevap verir. Birazdan güneş yükselip sular çekilecek. Onları suya atmazsam ölecekler. Ne kadar inceler değil mi? Bazı yürekler böyle çok ince olabiliyorlar. Yazar sorar. Kilometrelerce sahil, binlerce deniz yıldızı var. Ne fark eder ki? Ne fark edecek ki? Diye sorar. Biraz da şaşkınlıkla ve hayretle tabii ki. Genç adam eğilir, yerden bir tane deniz yıldızı alır ve onu okyanusa fırlatır. Bunun için fark etti. Bunun için bir şeyler değişti der. Efendim, muhteşem, çok güzel durumları bizlere hatırlatıyor. Bir şeye faydalı olmak, hiçbir şeye faydalı olmamaktan çok daha iyidir, değil mi? Artısı var, eksisi yok. Hayatta hep artıları tercih etmeye çalışıyoruz değil mi? Elimizden geldiğince faydalı olabilmek, yararlı olabilmek, iyi insan olabilmek adına tabii ki. Bunları yapabilenlerden biliyorum şu anda beni izleyen, dinleyen birçok güzel yürek bir aradalar. Onlara öncelikle bir selamlarımı ileteyim, teşekkürlerimi iletiyorum. Bugünlük de hikayemizin sonuna geldik. Abone olmayı ve özellikle o zil işaretini açmayı unutmayın, olur mu? Aşk ola.